AKINSOFT OctoCloud ürün tanımları. Yeni bir ürün kaydı eklemek için ürünler menüsü altında yer alan Ürün Ekle alanından faydalanıyoruz. Ürün adını belirttikten sonra ürün kodunu dilerseniz manuel olarak verebilirsiniz. Bu kısmı boş bırakırsanız program kaydedildiğinde otomatik bir ürün kodu oluşturacaktır. Ürün kaydı esnasında otomatik verilecek olan ürün kodu ile ilgili ayarlar yapmak için program içerisinde ayarlar başlığından işletme ayarlarına ve buradan da ürün sekmesine geliyoruz. Burada ürün kodu ön ekini değiştirebilir veya ürünle ilgili varsayılan KDV oranı ve birim gibi diğer değerleri güncelleyebilirsiniz. Ürüne ait tanımlı marka ve modelleri seçmek için bu alandan faydalanabilir. Yeni bir marka ve model eklemek için ise gördüğünüz artı şeklindeki butonlardan faydalanabilirsiniz. Ürüne ait birimi birim alanından seçebilir. Yeni bir birim eklemek için ise yine yan tarafta yer alan artı şeklindeki butondan faydalanabilirsiniz. Ürün adını ve kısa adını belirttikten sonra uluslararası kodunu seçim yapmanız gereklidir. Bu birime ait miktar girişlerinde basamaklı sayılara izin vermek için gördüğünüz alandan basamak sayısı seçimi yapmalısınız. Aksi takdirde program stok hareketi, fatura, irsaliye, teklif, sipariş gibi formlar üzerinde bu birim seçildiğinde ondalıklı miktar girişine izin vermeyecektir. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra güncelle butonuna basarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Ürünün barkod numarasını barkod alanına belirtelim. Program barkod tipini girmiş olduğumuz numaralardan otomatik olarak algılamaktadır.
Stokları yönet alanından ürüne ait tip seçimi yapabiliriz. Ürün, takip edilmeyen ürün veya hizmet seçimi bu alan içerisinde yer almaktadır. Yani hizmet tanımları oluşturmak için de aynı ekranı kullanabilirsiniz. Burada stokları yönet kısmında tipi hizmet olarak seçilmiş olmalıdır. Kontrolleri sağlamak için örnek bir satış faturası düzenleyelim. Ürünümüzün birimi adet olduğundan ve adete miktar hassasiyeti girmediğimizden program küsuratlı girişe izin vermeyecektir. Aynı ürünü faturamıza kilogram olarak eklediğimizde ise gördüğünüz gibi küsuratlı giriş yapabilmekteyiz. Programın belli bir limit altına düşen ürünler için işlem yaparken uyarı vermesini istiyorsanız, ilgili uyarı miktarını bu alana belirtmeniz gerekiyor. Ürünler için kategoriyi gördüğünüz alandan seçim yapabilirsiniz. Kategori tanımlarını ise ayarlar menüsünden oluşturmanız gerekiyor. Ürünün alıştaki ve satıştaki KDV oranlarını ilgili alanlara belirtebilirsiniz. Üründe özel iletişim vergisi ve ÖTV kullanılıyor ise ilgili oranları ve kullanım durumlarını bu alandan seçim yapabilirsiniz. Ürün tipi alanından ürünü tek ürün veya varyantlı ürün olarak seçebilirsiniz. Varyantlı ürün hakkında daha detaylı bir inceleme gerçekleştirelim.
Varyant veya birimli ürün seçimi yaptığınızda alt tarafta varyasyon ekleyebileceğiniz alanlar açılacaktır. Buraya ekleyeceğiniz varyantlı ürünlerle ilgili detayları oluşturabilirsiniz. Varyantlı üründe farklı birimler kullanıyorsanız bu alandan seçim yapabilir, ilgili katsayısını ve katsayı türünü bu alanlardan seçebilirsiniz. Varyantlı ürüne ait alış ve satış fiyatlarını bu alanlardan belirtebilir, yeni bir varyant eklemek için varyant veya birim ekle butonuna tekrar basabilirsiniz. Varyantlı ürün girişlerinde ana ürüne herhangi bir şekilde fiyat belirtilmemektedir. İşleyişini fatura üzerinde uygulamalı olarak inceleyelim. Gördüğünüz gibi ana ürün herhangi bir şekilde listelere gelmemekte, yalnızca varyant ürünler listelenmektedir. Ürünümüzün tek ürün olduğunu farz ederek fiyat girişlerini inceleyelim. Ürüne ait alış fiyatı ve satış fiyatını gördüğünüz alanlara belirtebilirsiniz. Fiyat grupları oluşturarak farklı fiyatlar girmek için ise yine ürünler başlığı altında yer alan satış fiyat grupları alanından faydalanmamız gerekiyor. Yeni bir satış fiyatı grubu eklemek için ekle butonuna basıyoruz. Fiyat grup adını ve açıklamasını yazarak kaydet butonuna basıyoruz. Oluşturduğumuz fiyat grubunu ürüne aktarmak için ise artı şeklindeki butona basıyor ve fiyat grubunu seçim yapıyoruz. Daha sonra fiyatlarımızı yazıyoruz. Fiyat gruplarını kişi veya firmalarla ilişkilendirerek bu kişi ve firmaların belirttiğimiz fiyat grubundan işlem yapmasını sağlayabiliriz. Bunun için müşteri kartını açtıktan sonra satış fiyat grubu alanından ilgili grup tanımını seçim yapmamız gerekiyor.
Ürün kartında yer alan açıklama resim alanından ürünle ilgili açıklama ve resim bilgisini ekleyebilirsiniz. Ürün açıklamasına dilerseniz bağlantı veya resim de ekleyebilirsiniz. Ayrıca editörde bulunan tablo alanından faydalanarak açıklamayı tablo halinde de gösterebilirsiniz. Ürüne ait resim eklemek için dosya seç butonundan faydalanarak bilgisayarınızda kayıtlı olan ürün resmini seçim yapmanız gereklidir. Ürün kartında yer alan bir diğer sekme diğer bilgiler alanıdır. Buradan ürüne ait ağırlık bilgisini girebilir. Ürün kartına eklemek istediğiniz ancak veri giriş alanını bulamadığınız alanlar için ise özel alan 1, 2, 3 ve 4 alanlarından faydalanabilirsiniz.